Bugün günlerden bir Mart Cuma, saatlerimiz on altıyı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Türkiye'nin insanlı ilk uzay bilim misyonu kapsamında uzaya giden Alper Gezeravcı'nın gerçekleştirdiği on üç deneyden biri olan Ekstra Mofit deneyine ait materyaller Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan Ege Üniversitesi'ne ulaştırıldı.
Tuz Gölü'nde yetişen Schrenkiella parvula isimli halofit bitkinin uzay ortamına karşı verdiği fizyolojik ve moleküler tepkilerin araştırıldığı deney kapsamında üniversiteye ulaşan materyaller Egeli bilim insanları tarafından incelenecek. Deney sonucu oluşturulacak rapor, gelecekte uzay tarımı yapılması konusuna da ışık tutacak. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak bu önemli deneye ev sahipliği yapmanın heyecanını yaşadıklarını ifade etti.
Bitki materyalleri, uzayda denenmiş materyaller burada e, takip edilecek ve bu sonuçlara göre de bir rapor sunulacak. İnşallah Ege Üniversitesi olarak insanlık adına uzayda tarımın ilk başlangıcı belirtilerini, sonuçlarını birlikte kamuoyuyla zaman içerisinde paylaşacağız.
Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Koordinasyonu'nda Pamukkale Üniversitesi ev sahipliğinde on dört üniversitenin paydaşlığı ile gerçekleştirilen EGEKAF yirmi dört'e Ege Üniversitesi damgasını vurdu.
Hem öğrenciler hem de diğer paydaşlar adına verimli bir fuarı geride bıraktıklarını ifade eden Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Ege Üniversitesi olarak öğrencilerimiz ve mezunlarımızın sektörle buluşmalarına büyük önem veriyoruz. Bu sebeple öğrencilerimize gerekli ulaşım desteğini sağlayarak fuara en yoğun öğrenci katılımı gösteren paydaş üniversite olduk dedi. Ege Üniversitesi Kariyer Planlama ve Başarı Koordinatörü, Öğretim Görevlisi Ebru Kalyoncu, fuar sürecinde öğrencilerimiz ve mezunlarımız, kamu, özel sektör ve sivil toplum kuruluşlarından çok değerli isimlerle bir araya geldiler. Düzenlenen yarışmalarda keyifli zaman geçirdiler ve satranç yarışmasında birinci olarak üniversitemizi başarıyla temsil ettiler. İki gün boyunca standımız tüm katılımcılar tarafından yoğun ilgiyle karşılandı dedi.
Sağlık Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Pelin Piştavakmeşe'nin önemli çocukluk hastalıklarından olan serebral palsiye dikkat çekmek için kaleme aldığı Benim Renklerim ve Harflerim kitabı yayımlandı.
Doçent Doktor Pelin Piştavakmeşe, Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ı ziyaret ederek yeni yayımlanan kitabını takdim etti. Kitaptan elde edilen gelir, altı Şubat depreminden etkilenen çocukların özel eğitim ve fizyoterapi hizmetleri için kullanılacak. Eserinden dolayı Doçent Doktor Pelin Piştavakmeşe'yi tebrik eden Rektör Profesör Doktor Budak, kitabın gelirinin deprem bölgesindeki çocuklarımız için kullanılacak olması anlamlı bir jest diye konuştu.
Egeli bilim ekibi solunum ve kalp seslerini ayırt eden mobil uygulama ve sanal steteskop geliştirdi.
Ege Teknopark bünyesinde Atatürk Sağlık Hizmetleri Müdürü Doçent Doktor Ali Ekşi ve Makine Mühendisliği Doktora Öğrencisi Arda Özden tarafından geliştirilen proje, KOSGEB Ar-Ge ve İnovasyon Destek Programı kapsamında ticarileşme aşamasına geldi. Geliştirilen mobil uygulamaya Bluetooth bağlantısıyla sanal steteskop bağlanacak ve öğrenciler sanal steteskop sayesinde yaygın görülen tüm normal ve patolojik seslere erişim sağlayabilecek. Proje ekibini tebrik eden Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, geliştirilen proje sayesinde öğrencilerimiz ayırt edilmesi zor olan normal ve patolojik sesleri dinleyebilecek ve seslerin yaygın duyulduğu bölgeler üzerinde çalışabilecekler. Sağlık ve tıp eğitiminde öncü nitelikte olacak bu projede emeği geçen herkesi tebrik ediyor, çalışmalarında başarılar diliyorum diye konuştu. Öğrencilerin kendi kendini test edebilme imkanı bulacağını dile getiren Doçent Doktor Ekşi, uygulamada on solunum ve on bir kalp sesi olmak üzere yaygın görülen tüm normal ve patolojik sesler yer alıyor. Uygulama içerisinde yer alan quiz özelliği sayesinde öğrencilerimiz kendi kendini test ederek bilgilerini pekiştirme ve kendilerini geliştirebilme imkanı bulacak dedi.
Ege Üniversitesi Çeşme Turizm Fakültesi tarafından yedinci İstihdam ve Kariyer Günleri etkinliği düzenlendi.
Çeşme Turizm Fakültesi tarafından düzenlenen yedinci İstihdam ve Kariyer Günleri etkinliği kırk altı firmanın katılımıyla düzenlendi. Öğrencilerin staj, yaz dönemi ve mezuniyet sonrası iş bulmasına ve kariyer hedeflerine ulaşmasına yardımcı olmak için düzenlenen etkinliğe öğrenciler yoğun katılım gösterdi. Çeşme Turizm Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Bilgehan Gültekin, amacımız öğrencileri turizm sektörüyle bir araya getirerek iş ve staj görüşmeleri yapmalarını sağlamaktı diye konuştu.
Hem Çeşme Turizm Fakültesi olarak hem de İletişim Fakültesi olarak öğrencilerimize hem staj, onun da ötesinde iş imkanları sağlamayı çok önemsiyoruz. Yani biz bir fiil öğrencimiz mezun olana kadar, hatta mezun olduktan sonra da bu süreçte onlarla beraber olmak istiyoruz. İşte bu etkinlik de adeta bir kariyer günü gibi oldu. Çok önemli bir kariyer etkinliği. Çeşme'den, Bodrum'dan, İzmir'in her yerinden, Fethiye'den en önde gelen otel zincirleri burada. Gördüğünüz gibi öğrenciler anlık olarak hem mülakatları yaptılar hem de o esnada staj protokollerini imzaladılar. Ötesinde de çoğu öğrencimiz staj yaptığı yerlerde istihdam ediliyor. Ben bu tarz etkinliklerin bir etkinlik yönetimi olarak öğrencilerin kariyerine çok altın fırsatlar sunduğunu düşünüyorum. Bunun devamı da gelecek, belki Mayıs ayında yenileyeceğiz ama şu anda e, turizm sektörü de böyle Nisan ayında başlayacağına göre zamanlama açısından da uygundu. Öğrencilerimiz de yoğun katılım gösterdi. Çok sayıda staj protokolü e, imzalandı. E, bu nedenle biz sonuçtan son derece memnunuz. E, İnşallah Mayıs ayında bir yenisini de yapmak istiyoruz İletişim Fakültesi'nde.
Ege Üniversitesi Rektörlüğü'nde idari personel olarak görev yapan Burcu Islah'ın kaleme aldığı Fırtık Kız adlı çocuk kitabı raflardaki yerini aldı.
Ege Üniversitesi Anaokulu'na konuk olan kitabın yazarı Burcu Isla, Egeli miniklerle bir araya geldi. Kaleme aldığı Fırtık Kız kitabını öğrencilere okuyan yazar daha sonra kitaplarını minikler için imzaladı. Egeli miniklerin unutulmaz dakikalar yaşadığı imza töreni keyifli görüntülere ev sahipliği yaptı. Kitabın içeriğinden bahseden yazar Burcu Isla, Fırtık Kız başka bir deyişle Yaramaz Kız kitabımda afacan ama bir o kadar da akıllı, kırmızı elbise ve kırmızı pabuçlarıyla özdeşleşmiş olan Fırtık Kız'ın macera dolu hikayesini kaleme aldım dedi.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat on altıda Ege Üniversitesi televizyonunda buluşmak dileğiyle mutlu günler dileriz.